İlçemizdeki bir yatır adına, herhalde bir türbede yatan zat adına hocam, kurban keseceğiz. Yalnız şehirden biraz uzakta gitmemiz zor. Niyet edip bahçede kessek bir sakınca olur mu demiş. Allah rızası için keseceğiz demiş.
Şimdi şöyle, bu ifade biraz sıkıntılı.
Adak değil.
Yani yatır adına ya da türbe adına kurban kesilmez.
Hmm. Evet.
Kurban Allah adına kesilir. Yani filancı kişi adına kurban kesiyorum dediğimiz zaman o kurban mundar olur.
Hmm.
Burada belki şöyle denilebilir. Allah adına bu kurbanı kesiyorum. Sevabını filancı zata hediye ediyorum.
Hediye ediyorum.
O filancı zat hayatta da olabilir, ölmüş de olabilir.
Hı hı.
İşte veyahut da bir alim de olabilir ya da bir cahil avamdan biri de olabilir. O yüzden hani yatır adına kurban kesme gibi bir ifade bu manada ciddi sıkıntıyı doğuracak bir ifadedir. Kardeşimizin niyeti belki böyle değildir ama bu zamanla ki zatına bak sorusu bile aslında bunu vehmettiriyor. Diyor ki orada kesmem gerekir ama ben orada kesemiyorum.
Hmm. Evet.
Halbuki böyle bir şey yok. Kurban Allah için kesilmeli. Aslında bizim ibadetlerimizin tamamı Allah için olmalı.
Evet.
Çünkü kurban ibadeti irakatüddem diye tabir ettiğimiz Allah adına kan akıtmaktır. Bu eğer filanın için falanın için dediğimiz zaman o zaman Allah'a şirk koşmak olur ki o kurbanı da mundar ederiz. Yani o hayvanın eti de artık yenmez ve kişi bundan dolayı değil sevap, itikadi anlamda, imanlı anlamda ciddi bir problem de yaşamış olacaktır.
Allah muhafaza.
O yüzden kurbanımızı Allah adına kestikten sonra sevabını istediğimiz kişiye hibe edebiliriz. Ha, hibe edeceğimiz kişinin yanında olmak şartı da yoktur. Yani biz e, mesela cuma akşamları evimizde Yasin-i Şerif okuyoruz. Ölmüşlerimizin ruhlarını hediye ediyoruz.
Hı hı.
Peki biz onların yanına giderek mi onu hediye ediyoruz? Yok. İşte köyde, memlekette olan ölmüşlerimiz, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan başlayarak bir bütün peygamberleri sırasıyla getirerek ashab-ı kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in, müçtehidin, muhaddisi, müfessiri, tullab, huffaz diyerek komple onlara da hediye ediyoruz ki bunların hiçbirinin yanına gitmiyoruz.
Evet. Hepsini.
Nasıl ki okuduğumuz kıraatın sevabını hediye ettiğimiz kişinin yanında bulunmamız şart değilse, kesmiş olduğumuz kurbanımızın sevabını hediye edeceğimiz kişinin yanında bulunmamız da şart değildir.
Evet.
Dolayısıyla burada hani yatırdı özellikle kurban kesmek bahsettiğimiz gibi büyük sıkıntıyı doğuracağı için bunu bertaraf edebilmek adına Allah için kurbanını kesiyorum, sevabını işte falan zata hediye ettim.
Hmm, büyük sıkıntı.
Güzel bir şeydir. Ondan kişi hem kendisi de sevap alacaktır hem de o kişiye bunun sevabını da hediye etmiştir ki Hanefi mezhebine göre el haccu anil gayr babında bu konu işlenilir. Yani bir başkası adına hac yapma babı vardır menasik bölümünde.
Hı hı.
Orada işte niyabet, yani ibadetlerde niyabet geçerli midir, değil midir? İşte o ibadetin farz olan bir ibadet olması, nafile olması şeklinde birkaç kısma ayrılır. Ama nafile olarak sevabı hediye etme noktasında ister bedeni ibadet olsun, namaz gibi, oruç gibi, ister mali ibadet olsun, hayır hasanat vermek gibi, burada kişi hayatta olan birine de ölmüş olan birine de sevabını hediye etmesi caizdir, geçerlidir Hanefi fıkhına göre.
Evet hocam. Bir de geçen yine bir arkadaşımız sordu. Ya araba aldım dedi. Kurban keseceğim. Acaba abi dedi, bu adak mı olur dedi. Yoksa bir hayır kurbanı mı olur? İşte biz de yiyebilir miyiz, yiyemez miyiz?
Şimdi burada şöyle bir şey vardır.
Buradaki niyet mi önemlidir hocam?
Eğer bu kimse ben araba alırsam Allah için kurban kesmek üzerime vacip olsun şeklinde bir adakta bulunmuşsa, bir nezirde bulunmuşsa o zaman o nimete elde ettiği an o zaman kurban kesmesi vacip olur.
Hı.
O takdirde kendisi yiyemeyeceği gibi alt ve üst soyu da yiyemez ve zekat almaya elverişli olmayan kimseler de yiyemez.
Evet.
Ama böyle bir adağı yoktu, öyle bir nezri yoktu. Araba aldı, bir nimete erişti ve buna mukabilde Allah için kurban keseyim, şükür kurbanı mahiyetinde kan akıtayım.
Evet.
Bu niyetle bunu yaparsa bundan kendisi de yiyebilir, eş dostları da yiyebilir, yakın akrabaları da, hatta hatta maddi imkanı yerinde olan, zekat alması mümkün olmayacak maddi gelire sahip olan kimseler de yiyebilir.
Hı hı.
E, o yüzden bu kurbanda adak mıdır, değil midir, şükür kurbanı mıdır? Bunu tespit edilmesi gerekecektir.
Evet hocam.